Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Ayak kaşıntısı bazen aniden başlayan ve ayakların kızarması, hatta hafif kanaması ile bile sonuçlanabilen bir durumdur. Ayak kaşıntısının en yaygın nedeni ayakların terlemesidir. Özellikle gün içerisinde ayaklarınız sürekli ayakkabının içinde kalıyorsa akşam çorapları da çıkarınca ayaklar tatlı tatlı kaşınmaya başlar. Egzama, sedef, çölyak, alerjik reaksiyonlar ve kullanılan ilaçların yan etkisi de ayak kaşıntısına neden olabilmektedir. Kaşıntı mantar enfeksiyonundan da kaynaklanıyor olabilir. Ancak bu durumda başka semptomların da ortaya çıkması gerekmektedir. En doğru tedavi için kaşıntının altında yatan sebebi bulmak için bir doktora başvurmanız gerekiyor diyorum ve normal kaşıntılar için uygulayabileceğiniz birkaç rahatlatıcı yöntem fikri vermek istiyorum. Elma sirkesi kaşıntıları rahatlatmak için en çok tercih edilen yöntemlerden bir tanesidir. Küçük bir kovanın içerisine bir bardak elma sirkesi ve 3 bardak su ekleyin. Ayaklarınızı bu suda 15 dakika kadar beklettikten sonra iyice kurulayın. Ayak kaşıntısından hemen kurtulmak için soğuk kompres yöntemini deneyebilirsiniz. Temiz bir beze birkaç adet buz küpü sarın, buz küplerini ayaklarınızdaki kaşıntılı bölgelere uygulayın. Karbonat da ayak kaşıntısına iyi gelen malzemelerden bir tanesidir. Soğuk su dolu bir kovaya karbonat ilave edin ve ayaklarınızı bu suda 15-20 dakika kadar beklettikten sonra durulayıp güzelce kurulayın. Papatya. Güçlü anti-alerjik etkilere sahip olan papatya özellikle alerji kaynaklı kaşıntıları çabucak geçirebiliyor. Bunun için bir fincan papatya çayını buzdolabında soğutun. Temiz bir bezi çaya batırarak ıslatıp bezi kaşınan bölgelere soğuk kompres olarak uygulayın.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.